Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de sizlere bir adet atmosferik motor Golf 4 göstereceğim. Bu makina 260 binde. Daha öncesinde baskı balata değişmiş ama vites geçişlerinde zorluk var. Hala da varmış arkadaşlar. Geri vitesten de atma var. Ama diğer viteslerde atma yok. Sadece biraz böyle durduğunda falan geçiyor. Biliyorsunuz ki şanzımanların içerisinde durdurma dişleri, yani sekromenç dediğimiz dişleri yavaşlatmak için bulunan sarı dişliler var arkadaşlar. Daha önceki videolarımı izleyenler varsa bunlardan bahsetmiştim. Bana sorarsanız da bu şanzımanda o dişliler tamamen yağlanmıyor. Çünkü makine durduğu zaman arkadaşlar viteslere şakır şakır geçiyor ama yürür haldeyken birden iki atarken bayağı bir zor geçiyor. Geri viteslerin atmasını henüz çözemedim. Mekanizma sistemlerini kontrol ettim. Önce şanzımanı sökmeden önce şanzımanın içinde herhangi bir şey var mı yok mu diye arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Çünkü kolları vesaire değiştirmişler. Vites kol ayarı da ben kendim yaptım. Geçişlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Yani ayar kısmı değil. Buradaki sorunu size bahsedeyim mi nedir? Şimdi 260 bin kilometre daha önce baskı balata değişti dedim ama bu arabanın şanzıman yağını ben değiştirdiğine inanmıyorum. Çünkü abimizde yani fazla değil bu arabanın abimizde olması. 2 senelik bir şanzıman yağı kesinlikle değil üstlerinden çıkan. Ve şanzıman yağını göstereyim arkadaşlar. Durdurma dişlileri şu şanzıman yağıyla bana bir söyler misiniz nasıl duracak? Bakın bu normalde partikül filtreli dizel araçlarda çıkan kükürt kurum dolu motor yağıyla neredeyse aynı eşdeğerde. Ben bunun arkadaşlar size hangisini, hangi şanzıman yağını dolduracağımı da göstereyim. Bakın altta katran var ya, yani şaka gibi. Yani şanzıman yağı şanzımanı yemiş olabilir. Biz burada ilk etapta şanzımanı söküp revizyon etmiyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Önce şanzımanı kurtarabileceğiz mi diye bakacağız. Sonra şanzıman kısmına geçeceğiz. Şanzıman yağı gördüğünüz üzere motor yağından bir farkı yok. Bu yüzden arkadaşlar kesinlikle sizler de şanzıman yağlarınıza baktırın. Böyle bir sorunla karşılaşmayın. Adamı iç etmişler. Baskı balata neden değişti bilmiyorum ama yani ilk önce şanzıman yağı. Baskı balata değişen adam bu şanzıman yağını değişmeli ya. Ne olursa olsun, hani belki 20.000 kilometre 30.000 kilometrede önce değişmiş olsa bile şanzıman açan ya da şanzıman işlem yapan adamın bence bunu değişmesi gerekiyor. Ben şurayı merak ediyorum. Baksanıza akışkanlığı bile gitmiş bunun ya. Bak böyle tutuyorum akmıyor bile. Şuna bak.
Çamur.
Çamur gibi olmuş ya. Şuna bak. Yoğunluğa bak ya.
Neyse.
İşte bunun içinde nasıl dönüyor abi?
Çalışmaya çalışıyor işte. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Uzun süre şanzıman yağı değişmezse, bu tapalar açılıp kontrol edilmezse. Arkadaşlarımız daha öncesinden bunu kontrol etmeye çalışmışlar ama tapaların içleri yalama olmuş. Uzun süre açılamayan tapayı haliyle biz de açamıyoruz. Alüminyum içini gördüğünüz üzere bu şekilde patlatmak zorunda kaldım. Benden önce de sıyırmışlar arkadaşlar bunları. Bu iki tapayı da açamadım ben kontrol için. Daha önce denediler mi denemediler mi bilmiyorum. Ben onun yerine iki tane yeni tapa aldım. Bunları takacağım arkadaşlar. Mümkünse her yağ bakımında şanzıman yağlarınızı kontrol ettirin ya, 10 binde bir ya da 30 binde bir, 50 binde bir fark etmez. Bunu değiştirmek zor değil arkadaşlar. Şimdi biz bu adama desek ki şanzımanın revizyon olacak ya da şanzımanın içi öğütmüş ya da içi öğütmüş de olma ihtimali var. Henüz içini açmadık ama çapak gözükmüyor şanzımanda ama bir problem olabilir. Yani sonuçta hadi bu öğütmedi diyelim, bunun gibi başka bir vaka öğütsün. Ne olacak abi? Şanzımanı değişmek zorunda kalacaksınız. Yazık değil mi? Yazık günah değil mi? Yemin ediyorum ya. Bir yağ değiştirmektense bu kadar masraf. Neyse, bu şanzıman yağının yenisini koymadan önce ben içini yıkacağım. Neyle yıkayacağımdan da bahsedeyim arkadaşlar. Biraz mazot doldurmayı düşünüyorum. Mazot doldurup içerisini gezdirip, yani biraz yürütüp arkadaşlar, ondan sonra mazotu boşaltacağım. Duruma göre eğer bunu çekebilirsem çekerim, çekemezsem de aracın yeni yağı koyduktan sonra vites geçişleriyle alakalı size bilgi vereceğim. Ama şanzıman yağını değiştirin arkadaşlar. Yazık etmeyin kendinize de aracınıza. Arkadaşlar Golf 4'ümün içindeyim. Şimdi vitesle alakalı size birkaç tüyo vereceğim. Şimdi aracım çalışıyor. Debriyaja bastığım esnada şu an basıyorum mesela. Debriyaj basılı olduğunda bu vitesler bakın çiçek gibi. Şu anda ama problem ne biliyor musunuz? Biz motorla şanzıman kısmını ayırdık. Yani şu an şanzımanın içi dönmüyor arkadaşlar. Bu yüzden vitesleriniz şakır şakır gördüğünüz üzere geçiyor. Hatta debriyajı bırakalım, tekrar basalım. Tekrar şakır şakır hiçbir problem yokmuş gibi geçiyor. Ta ki şimdi şanzıman yağına bu takıldık. Biz şanzıman yağıyla başladık ama burada da size bilgi vereyim. Ta ki mesela geri vitese takalım. Bakın mesela kaymak gibi geçti. Yürümeye kalkıştım. Bakın. Şu an araç ne yaptı biliyor musunuz? Geri vitesten attı. Geri vitesten attı araç. Trak etti ve attı. Peki ileri gidelim. Bir sorunumuz daha var. Onu da gösterelim size. Şimdi bu şanzıman yağlarını değiştirmiyorsunuz. Kanıtlı sorun. Bakın şu an 2'ye atmak istiyorum ama geçmiyor. Arabam hala yürüyor bakın. Gidiyorum. 2'ye atacağım.
Geçmiyor. Ta ki frene basıp durdum ve bıraktım. Tekrar 2'ye atmak istedim. Bakın çiçek gibi geçti. Hareket esnasındayken eğer vitesiniz sert geçiyorsa bu şanzıman yağlarınızı, şanzıman her neyse zaten sistemi anladınız. Yağlarınızı geç değiştirmeden kaynaklı vites aralarındaki sekromenç dediğimiz sarıları arkadaşlar yakarak vites yavaşlatma dişlilerine zarar veriyorsunuz. Sekromençlere bakın. Bu çok önemli. Şimdi kimileri arkadaşlar diyecek ki ya şanzıman yağı ömürlük. Gördünüz mü? Ömürlük değilmiş arkadaşlar. Şimdi bu araç böyle kullanılır mı? Kullanılır. Çünkü biraz ısındığı zaman arkadaşlar viteslerim normale dönüyor. Ama ben şimdi mesela tekrar 2'ye atmak isteyeceğim. Şöyle gidiyorum. 2'ye atmak istediğimde bakın mesela devrini bulduğumda ya da şöyle söyleyeyim. Şimdi atıyorum ilerledik gidiyoruz. Şunu yapalım. Böyle ilerledik giderken arkadaşlar devir mesela şu anda devri göstereyim. 3000 devirde ya. Ayağımı basayım. Vites atmak isteyeyim arkadaşlar, geç atıyor. Devir ne zaman ki 2000 devrin altına geliyor, yani basıyorum şanzıman biraz duruyor, ondan sonra normale dönüyor. Bakın şu anda mesela biraz daha ısındı. Normale döndü. Bakın durduğumda herhangi bir şey yok ama hareket esnasındayken şöyle yolda göstereyim size. Hareket esnasındayken gidelim biraz hızlanalım. Bakın mesela yağ da ısındı. Şu anda gayet güzel. Şimdi ben buna yeni şanzıman yağı koydum. Şanzıman yağı eğer o sekromençi kurtarır da içini güzelce temizleyebilirse ne ala memleket. Ama eğer bu arabada, ama en azından hatayı göstermiş oldum. Ama bu arabada hala vites geçişleri bu şekildeyse bu şanzımanın içi açılacak arkadaşlar. İçi açılacak. Bir de bu durum nedir biliyor musunuz? Mesela biraz üzerine gittiğim zaman, ben şimdi bayağıdır kullanıyorum videoya başlamadan önce. Hararet 90'ı gördü, görüyorsunuz. Şanzıman ısındığında bu durum normale de dönüyor. Yani vites geçişleriniz rahatlayabiliyor ama bu demek değildir ki şanzımanda sorun yok. Arkadaşlar Golf 4'ümün şanzımanını söktüm. Yapım aşamasını çekemedim size, kusura bakmayın. 1, 2 ve 3. vites sekromençleri, 2. vitesin dişlisi, 1. vitesin dişlisi ve geri vites dişlisi yanık çıktı ve bunlar değişti arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir de test yapalım. Hava karardı. O yüzden çekim kalitesi biraz düşük. Işıktan dolayı arkadaşlar idare edin.
Çıkalım teste. Yani şanzıman yağını değiştirdikten sonra ben dedim ki bir ihtimal hani kurtarırız vesaire ama yemedi. Çıkan şanzıman yağı da kötüydü. İçine koyduğum şanzıman yağı da rengi de değişti. O yüzden şanzıman yağını iki kere değiştirmek zorunda kaldım. Şimdi hadi çıkalım. Sizler de benim gibi merak ediyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şunu koltuk kılıfımızı adam akıllı bir serelim. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Şöyle el frenimizi indirelim. Bismillah. Sanayinin içinde bir testimizi yapalım. Daha öncesinden ikinci vitese zor geçiyordu. Şimdi evet, yürüyoruz. Oo, mükemmel. <laughs> Hava karardı. Oo, kaymak kaymak. Allah nazarlardan saklasın. Oo. 3'e de biraz zor geçiyordu. 3'te gayet güzel olmuş. Tekrar 2'ye atalım. Tamam abi. Bu şanzıman olmuş. Şimdi biz bir de bunu geride test edelim. Oo, geriye çok güzel geçiyor ya. Geri geri gidelim. Akşam çekim yapmayı sevmiyorum. Vurduruyorum gene atmıyor. Bir önceki videoyla. Arkadaşlar havalar soğudu, kusura bakmayın. Burnumuzu <laughs> burnumuzu çekmeye başladık. Kollayın kendinizi sizler de. Biz sahada çalışan, soğuk havada çalışan elemanlarız. O yüzden C vitamini alıyoruz. Şu ana kadar atmadı. Bayağı da geldim. Yok abi, olmuş şanzıman. Vallahi bence güzel oldu ha. Şahane de oldu. Gidişi midişi gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar ya bu videoda çıkartmanız gereken tamamen bakım ya. Bunun başka bir açıklaması yok. Arabam Allah'a şükürler olsun fıstık gibi oldu. Teslim edebileceğim, gönlümün rahat edeceği şekilde oldu. Ben bunu Allah'ın izniyle yarın teslim ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani böyle şeyler başınıza gelmesini istemiyorsanız yapmanız gereken tek şey abi şanzıman yağını kesinlikle değiştirmeniz, yani başka bir açıklaması yok. Allah'a emanet olun, hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir like butonuna basarsanız, bir de bu tür içeriklerden faydalanmak, yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar sadece kanala abone olmayı unutmayın.
Hep birlikte 100.000 aboneye doğru gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.